Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle birlikte My Talking Tom Friends'in evine gideceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda My Talking Tom Friends'in, Tom ve arkadaşlarının evindeyiz. Şimdi sizinle birlikte oraya gideceğiz arkadaşlar. Bakalım neyle karşılaşacağız, gerçekten çok merak ediyorum. Bakın burada neler neler var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada ee, bunların şeyi var. Neyse devam edelim. Tom içeriye girdi bu arada. Kapıyı kapatalım şöyle. Bakın Tom ve arkadaşlarının mutfağını görüyorsunuz. Biliyorsunuz burada onlara yemek yediyoruz arkadaşlar. Burada birkaç yemek var. Bunları yemiyor muyuz? Yemiyoruz arkadaşlar şu anda. Burada birkaç tane yemek var görüyorsunuz. Aa böyle. Elimizde sapan var arkadaşlar. Çok iyi, güzel. Beğendim. Bakın burada yemeklerini yiyorlar arkadaşlar. Burayı sizler de biliyorsunuz zaten. Burada buzdolapları var. Her neyse burada bizlik bir şey yok gibi arkadaşlar. Devam edelim bakalım ileride neler var. Burası e, duş, banyo yaptıkları yer arkadaşlar. Görüyorsunuz banyoları burası. Burada ilk yardım e, kiti, dolabı, çantası her ne denirse ondan var. Bu neymiş arkadaşlar? Tuvalet. Çok iyi. Güzel tuvaletimizi yaptık. Hazır yaptık arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Burada neler var? Aa burada kocaman bir kitap var arkadaşlar. Ne yazıyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tom gidiyor. Tom nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Tom'u görüyorsunuz. Angela'lar da burada. Bir sürü Angela var arkadaşlar. Aa Angela. Angela çok büyük arkadaşlar. Aa büyük Tom geldi. Merhaba Tom. Burada Tom'un dolabı var. Kıyafetlerini buradan giyiyor. Burada yatağı var arkadaşlar. Gerçekten enteresan. Ve burası da Tom'ların arka bahçeleri arkadaşlar. Bak görüyor musun? Aa çok iyi lan. Çok hoşuma gitti burası. Burada arkadaşlar videoyu beğendiniz mi bu arada? Kanala abone olup bildirimleri açtınız mı? Herkes bunları yaparsa beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Burada ne varmış? Roketle bir yere gidemiyor muyuz? Ahaha! Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar devam edelim bakalım. Burada pek bir şey yokmuş sanırım. Bakın gördünüz. Abi bize... Bu ne abi, bu ne? Oğlum bu ne lan?
Allah Allah, çok enteresan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, pek de bir şey yokmuş gibi sanki. Bakın Tom, aa Tom ne yapıyor? Arkadaşlar buradaki şeyler ne mesela? Mesela bu ne işe yarıyor? Oha! Oğlum nereye yükseldik? Aa, yukarıya geldik. Oha! Çok iyi. Bakalım burada neler var arkadaşlar. Şurada bir şeyler daha var. Geldik. Burada görünümümüzü seçebiliyoruz. Mesela ben e, Tom olmak istiyorum ama olamadım şu anda. Normale nasıl döneceğim? Kendi halime dönemedim arkadaşlar. Kendi halime dönmek istiyorum. Arkadaşlar kendi halime dönmek istiyorum ama dönemiyorum. Ne oldu lan? Heh, öldüm. Şuradan. Aa, Tom olduk. Arkadaşlar Tom olduk, görüyor musunuz? Bu ne? Buraya gidince ölüyoruz abi. Niye ölüyoruz? Oyunda bir hata var arkadaşlar sanırım. Orada bir hata var. Tom olalım bakalım. Küçük Tom olduk şimdi de arkadaşlar. <laughs> Abi Tom çok iyi ya. Çok beğeniyorum Tom'u. En sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar My Talking Tom Friends'te? Bu arada burada sanki şeyler de yok. Ben olsun. Ne bileyim ee, siz söyleyin. Farklı karakterler yok. Başka hangi karakterler vardı bilenler yorumlarda yazsın arkadaşlar. Eve tekrardan geldik ama burada pek bizlik bir şey yok gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz burada ne varmış? Sifonu bile çekemiyoruz arkadaşlar. Tuvalet. Şu an tuvaletini yapıyor Tom. Evet, çok da bir e, yapabilecek bir şey yokmuş sanki arkadaşlar, değil mi? Aa, burada bir sürü Tom var. Oğlum kaç tane Tom var arkadaşlar burada? Baksanıza. Her yerde Tomlar var. Şurada biraz takılalım mesela. Burası Tom'un uyuduğu yer arkadaşlar. Burası Tom'un uyuduğu yer. Buralar ne? Buraları bilmiyorum. Aa, burada bir şey gördüm. Dışarıda kimler var? Dışarıda kimse yok. Oha, o da ne? Tom ağaca çıkmış. Oğlum ağaca çıkıyoruz arkadaşlar, ağaca çıktık. Tom şu anda ağaca çıkıyor. Oha, ağaç kesiyoruz lan. Ağacı buduyoruz arkadaşlar.
Oha. Aha! Ağaç evin içinde kaldık. Ha, düştük yere. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şeyler olduk, tekrardan buraya geldik. Burada ne var? Abi çok değişik şeyler var burada arkadaşlar. Aa, buradan sıfırlıyormuşuz karakterimizi. Güzel, tamam, şimdi çözdük olayı. Ama şu şey ne işe yarıyor hala onu çözemedim arkadaşlar. Yani o e, tıraş makinesi mi ne o? Onu ben hala anlayamadım ne işe yaradığını. Bak şuradan. Ah, yine öldük arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Yine öldük arkadaşlar. Gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Çok enteresan arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bak burada ne var? Bunu anlamadım arkadaşlar. Burası yani beni çok sarmadı arkadaşlar, Tom'un evi ve mahallesi, ama sizler bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Aşağıdan herkes diyor beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Bir sonraki videoda neler yapalım yorumlarda yazın. Hoşçakalın ve bay bay.